Caner abi, altın nereye koşuyor?
Bir çeyreğe düşebilir asgari ücret. Emekli maaşı da bir gram altına düşebilir.
Bugünün fiyatında altın alınır mı hala? Peki şu an elindeki olan altın bozdurulur mu?
Bizim Türk insanı, özellikle Türk kadını altın konusunda hepimizden akıllı.
Trump elindekilere boşaltsa bugün herhalde yarı yarıya düşer mi altın?
Trump, bir insan kendi ülkesindeki parayla iş yapmalı.
Altınım var, bozdurup araba alacağım. Sence alınır mı?
Altın riski önceden satın alıyor.
Gümüşü mü önerirsin, altını mı önerirsin? Yatırım için hangi tür altın alalım? Merhabalar, Ahmet Uluçay ile Kes Tıraşı programımıza hoş geldiniz. Bu hafta kırk üç yıllık kuyumcuyu ağırlıyoruz. Caner Değirmencioğlu. Caner Bey, bu altın ne olacak?
Altın altınlığını yapıyor.
Abi tutamıyoruz ya.
Tutamıyoruz, evet.
Ya bu makas tarak artık altın alamayacak bir duruma geldi.
Şöyle söyleyeyim sana, tabii daha önceden yatırım yapanlar şu an çok keyifli ve mutlu. Yeni yapacaklar da acaba yapayım mı yapmayayım mı hesabında.
Aynen.
Bunu biz herhalde on bir ay önce seninle bir program yapmıştık burada.
Evet, on bir ay önceki programımızda o zaman altının gramı ne kadardı on bir ay önce?
Orada bunu anlatmıştık. Tahmin üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz bandındaydı.
O civarda bir şeydeydi.
Evet, evet. Hani dörde gider mi ni konuşuyorduk o zaman.
Evet, izleyicilerimiz bana belki kızabilirler ama ben eğer Caner abiyi dinlemiş olsaydım çok farklı yerlere gelecektik.
Evet. Bunu öngördü.
Yani ama işte evet, piyasalar da
Yani piyasalar öngördü. Tabii bizim de kendi başımıza yaptığımız bir şey değil, kehanet değil bu. Bunu daha önceden ekonomik ve jeopolitik nedenlerin nereye gideceğini çok iyi biliyor piyasalar.
dün otuz sekiz liraydı Cumhuriyet altını. Dün, bugün kırk bir bin beş yüz lirayı gördüm.
Evet, evet. kırk bir bin beş yüzü gördü. Evet, doğru. Şu anda herhalde kırk bir iki yüz falan kapattı akşam.
Ne olacak ya? Altın nereye koşuyor?
Böyle gidiyor. Altın riski önceden satın alıyor. Bir riski görüyor, satın alıyor. Şu an altın nereye koşuyor kimse bilmez. Ben kimsenin bileceğini de işte hiçbir düzeltme gelmeden gidiyor.
Hala koşacak mı?
Demek ki daha hala varacağı yere daha henüz varmadı demek ki. O varacağı yeri bence bilir. Hani yetmiş dört yılında üç misli olmuş onsun fiyatı. Şimdi biz neyle başladık? Yaklaşık iki bin sekiz yüzlerle civarında, iki bin yedi yüz civarında başladık ons bazında dolar olarak.
Evet.
üç misli artacak desen yetmiş dörtteki senaryo olsa e, demek ki yedi binler yedi bin beş yüz seviyesine gelebilir ons. on bin diyen var, on beş bin diyen var. Yani herkesin bir şey dediği var.
Yani on beş bin olursa demek ne demek yani?
Ya on beş bin olursa dolar bugünkü bu kurla kalsa elli bin lira olur altın. <laughs> Olmaz diye bir şey var mı Ahmetciğim?
Olur mu?
Yani şimdi olabilir. Bunu kimse ben olmaz dese ya da olur dese bir şey diyemem. Normalde düzeltmeler gelir. Şu an bir düzeltme gelmiyor. Niye gelmiyor? Dediğim gibi başında da söyledim. Ekonomik ve jeopolitik bir savaş var şu an. Dünyada şu an bir finans savaşı var. İhracat, ithalatla ilgili dengesizlik var. Rusya, Amerika, Çin, Hindistan da şu an işin içinde. Burada bir ekonomik savaş var. Daha önce de söylemiştik, bir global kriz beklentisi var demiştik.
Evet.
Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değil.
Evet.
Bizim kendi öngördüğümüz, etrafımızdan, babamızdan, dedemizden gördüğümüz bir ekonomik izlenim. Öyle söyleyeyim sana.
Biz bunun şeyini okumadık. Finans okudum desem yalan olur. Ama finansı tabii çekirdekten yetişmeyiz.
Ama sen çekirdekten yetme, kuyumcusun, altıncısın.
Bunu gördük. Yani bunu daha önce deneyimlerimiz var. Hani derler ya dejavu. Bunu yaşıyoruz.
Evet.
Daha önce de yaşadığımız şeyler. Mesela tarihe bakarsan bin dokuz yüz otuz dokuzda bir buhran olmuş. Orada bir yükseliş çok büyük olmuş. yetmiş dörtte olmuş. üç misli birden yükselmiş ons.
Şimdi kaç misli yükseldi?
iki bin sekizde iki bin sekizde oldu.
Şu an kaç misli yüksek?
Tabii şimdi hemen hemen iki bin iki yüz seviyelerinden dört binleri geçti. dört bin iki yüz dört bin üç yüz. Bu tabii konuşulan rakamlar beş bin, sonra altı bin, sonra yedi bin diye gidiyor. on bin diyen var. E dediğim gibi altın ve gümüş bir riskleri önceden satın alır.
Evet.
Şu anda belli bir riski görüyor dünyada, onu da satın alıyor.
Altın kimin elinde?
Altın rezervlerin kimin rezervi varsa onun elinde. Yani bugün dünyada zaten açıklanan rezervler belli.
Bugün
Amerika'da, Japonya'da, işte İngiltere'de her yerde belli rezervler var. Bankaların rezervleri belli zaten. Merkez bankaların kayıtlı rezervleri var. O belli zaten.
evet.
Eksildiği zaman da bilançolarında görüyorsun. Çoğaldığı zaman da bilançolarında görüyorsun.
Peki şu an elindeki olan altın bozdurulur mu?
Daha önce de söylemiştim sana, hani aldığın şeye bağlı ne alacaksın? Biliyorsun yıllarca Türkiye'de insanlar döviz biriktirdi, dövizle yaşadı. Aslında biz döviz biriktirmemiz biraz çok mantıklı bir şey değil. Niye? Amerika bir para basıyor ve sana onu al evinde bekle diyor ya kasanda bekle diyor. Sen ne yapıyorsun? Amerika'ya sonsuz bir kredi açmış oluyorsun. Öyle değil mi?
Evet.
Bu para piyasaya girmiyor. Bu para canlandıracak bir şey bulamıyor. Durduğu yerde. Tabii bu enflasyonluk ortamlarda insanların kafasında hep böyle aman param eksilmesin, dolarda kalsın, euroda kalsın, yükselsin amacı vardı. Yıllarca bankalarda döviz mevduatı çok yüksekti. Sonra bir K K M devlet sundu insanlara. Orada insanlar bir nebze parasını Türk parasına çevirdi kur korumalı da. Geçen ay bitti o kur korumalı mevduat zaten. Ondan sonra şimdi de tabii faizler çok yükseldi. Mevduat faizleri yükselince insanlar Türk parasını tercih etti. E tabii bunun arasında ben mevduattan yanayım. Şöyle mevduattan yanayım. Bir insan eğer Amerikan vatandaşı değilse, dünya vatandaşıysa kendi ülkesindeki parayla aslında iş yapmalı ya da yatırım yapmalı.
Evet.
Şimdi düşün, yani Amerika bir para basıyor, sen o parayı alıyorsun, kasana koyuyorsun. Ne yapıyorsun? Amerika'ya sonsuz kredi açmış oluyorsun. Ama sen kendi paranı bankada eğer iş yapmıyorsan, değerlenecek bir yerin yoksa, bankada, borsada değerlendirirsen o para içeride kalıyor ve o para hazine tarafından, bankalar tarafından insanlarla çoğalıyor. Sana da tabii belli bir faiz getirisi oluyor. Ben bundan yanayım. Ha, altın çok değerli. Altını biriktirmemiz çok değerli, çok önemli. Biriktirenler de şu an zaten nasıl bir şey olduğunu anladı, yatırım aracı olduğunu anladı.
Evet. Caner Bey, altınım var, bozdurup araba alacağım. Sence alınır mı?
Ya şimdi ihtiyacın varsa alınır Ahmetciğim. Hepimizin yaptığı şey yani ihtiyacın varsa alınır. Ama bu yükselişlerde biraz daha bence beklemek de tavsiye ederim. Yani biraz beklemesi gerekir insanların. Çünkü önümüzde fiyatın nereye gideceğini bilmiyoruz.
Bozdurduğunda iki bin on model bir araba alacak şu anki bozdurduğunda. Yani bunu bir, bir ay daha bekletse herhalde bir iki bin on beşe doğru çıkar mı?
Yani şu an e,
Burada lütfen izleyicilerime böyle nokta atışı yapmamız gerekiyor.
şu an e, galerici dostlarımız var. Galerici dostlarımız piyasanın çok kötü olduğunu söylüyor. Gerçekten ona da çok üzülüyorum.
Evet.
Çünkü Onlar da bir ticaret yapıyor. Onlar da evlerine ekmek götürüyor insanlar. E, ama insanlar şu an almıyor. Ben almadıklarını görüyorum.
Demek ki bozdurmuyorlar.
Almıyorlar, bozdurmuyorlar. Bo- zaten bozduranlar beş altı ay önce ev, araba almak için çok bozduran oldu Ahmetciğim. Orada bir yatırım şeylerini yaptılar ama şu an bence herhalde bekliyor insanlar. Çünkü hala alım var. Mesela ben bugün gümüş bulamadım. Müşterime satacak gümüş bulamadım. Yok.
Gümüş yoktu.
İstanbul'da da yoktu gümüş.
Bugünün fiyatında altın alınır mı hala?
Ya Ahmetciğim ben alınır diyorum kendimce. Yani kendi yatırım için alınır diyorum.
Yatırım için altın alınır diyorsun hala. Bu fiyatlarda da alınır mı hala ya?
Çünkü yani <laughs> alınır.
Ben inanamıyorum ya.
Alı, yani daha çünkü aldığı riski görmedi.
Çok yükseldi ama.
Bak altın ne dedim sana? Riski satın alır. Şu an alıyor ama aldığımız risk ne onu bilmiyoruz. Yani bu nerede bitecek? Bu riskin ne olacağını bilmiyoruz. Hani bir yerde bir şey kopacak. Bir yerde bir dünya düzeni kurulacak. O dünya düzeninde nerede olacağız onu bilmiyoruz. Yani yedide mi durur, sekizde mi durur, onda mı durur? Ons olarak konuşuyorum. Çok senaryolar var. Şimdi bunu bilmediğimiz için bunun için yani yatırım tavsiyesi yapmak biraz zor ama tabii ben daha önce de söylemiştim sana. Altın al, bekle, mutlaka kar edersin demiştim. Sen de dinledin beni.
Evet. Evet.
Bayağı da aldım ben.
Almadım, yok almadım, almadım, alamadım.
<laughs>
Şimdi sağımdaki ve solumdaki koltukta ve bu koltuklarda artık insanlar altını çok konuşmaya başladı. Eğer ki çok konuşuluyorsa bu demek tehlike demektir aslında.
Olabilir tabii. Yani düşüşler beklenebilir. Ama çok hızlı yükseliyor. Hiç düzeltme yapmıyor. Yani şimdi insanların orada bir sıkıntısı var. Normalde düzeltme yapa yapa gider. Her şey böyledir. Yani bir şey devamlı yükselmez. Ekonomide de düzeltme yaparaktan gider. Ama hiç düzeltme yapmıyor. Biz de bekliyoruz. Bizim de bazen açık pozisyonda kaldığımız zamanlar oluyor. Ürün satıyoruz, alamıyoruz, bekliyoruz. Fiyat yükseliyor. Acaba tekrar sattığımız fiyattan yerine koyabilir miyiz bekliyoruz. Ama koyamadığımız için zarar ediyoruz. Şimdi biz e, her şeyi anında bulamıyoruz Ahmet, ya da sattığımız yerini anında koyamıyoruz.
Evet.
İşte orada da biz bir risk altındayız aslında. O yüzden ne diyorum sana? Düzeltme yok. Şu an düzeltmesiz gidiyor. Sonunun ne olacağını bilmiyorum ama dediğim gibi altın, gümüş, bitcoin özellikle hepsi bir arada gidiyorsa zaten ekonomistler de bunu söylüyor zaten. Bir riski önceden görüyor demektir. Gördüğü riskin nereye geleceğini bilelim, görelim. O risk ne olacak? Nasıl bir düzen kurulacak dünyada? Nasıl bir ekonomik savaş bitecek? Savaş başladı şu an. Savaş nerede bitecek? Onu görmemiz lazım. Bence o yüzden beklemekte yarar var. Ha, alınır mı bu fiyatlardan? Başka bir yatırım aracı şu an göremiyorum. Yani göremediğim için bence alınabilir diyorum. Ha, başta da söylüyorum. Döviz almanın mantığı gerçekten yok. Mesela bir İtalyan, Alman, bir Amerikalı, İngiliz niye adam dolar alsın? Niye alsın? Yani doları niye alsın, kasasına koysun?
Evet.
Kendi parasını kendi ülkesinde yatırım yapar. Ne yapar? Gider bankaya yatırır. Banka alır o parayı halkına dağıtır, KOBİ'lere dağıtır, sanayiciye verir. Sen gidersin ev almak istersin, o parayı alırsın, ev alırsın, araba alırsın. O para ülke içinde kalır. Biz ne yapıyoruz? Amerikan dolarını kasamıza koymuşuz. Amerika'ya sınırsız bir kredi açmışız.
Evet. Caner abi elinde altını var, yatırım için almış. Bozdurup bozdurmayacağını düşünüyor.
Bozdursun mu, bozdurmasın mı? Ya bir ihtiyacı yok o paraya.
Ya paraya ihtiyacı yoksa bence bozdurmasın. Ya benim e, nacizane fikrim e, şu an eğer bir şey almıyorsa, ev almıyorsa, araba almıyorsa ya da şöyle bir şey de yapabilir. Mesela devletimiz şu an çok iyi bir seçenek sundu insanlara. Yani altınını götürüyorsun, altın fiyatından sana sertifika veriyor banka ve hazine o altını alıyor, kendi şeyinde kullanıyor, e, ekonomisinde kullanıyor. Yani Türkiye içindeki ekonomide kullanıyor bunu.
Evet. Evet.
Sana da bunun yanında bir kar payı veriyor. Ha, hem burada güzellik şu, saklama korkun yok, hırsızlık korkun yok. Tabii artık bankalarda da kasalarımız var. Evde de insanların kasaları var.
Evet.
Onda bir sıkıntı yok ama eğer ekonomiye kazandırmak istiyorsan altın bazlı sertifikalar var. Altın bazlı sertifikalarını da değerlendirebilir insanlar. Yani ben evimde altını ya ben korkuyorum, e, saklayamam dersen gidersin bankaya. Tüm bankalarda bu var hemen hemen.
Evet.
Altın sertifikasını alırsın. Belli bir kar marjı veriyor zaten. Yıllık faiz de veriyor. Evde duracağına hem faizini alırsın hem de daha güvenli şekilde devlete teslim etmiş olursun altını.
Evet. Altınım var, ev alacağım ama bekletiyorum, biraz daha çıkar diyor.
Mümkün. Şu an mümkün olan şey, yani gözüken şey bu. Evler de çok aslında şu an bir hareket yok. Müteahhitlerin dediklerine göre şu an gerçekten fiyatlar çok maliyet fiyatlarına hemen hemen gelmiş. Bunu ekonomistler de söylüyor. Yani ev alma fırsatını da yakalayabilir insanlar. Çünkü bu maliyetleri bir daha ev fiyatı olmaz gibi geliyor. Ama İhtiyacım, evet, evet işte ihtiyacın meselesi.
Ama altın hala çıkacağını düşünüyor.
Eğer bir evin varsa ikinci evi almanın bir mantığını ben çözemiyorum. Yani şu an ikinci ev eskiden insanlar alırdı, üçüncü evi alırdı insanlar.
Evet.
Kira getirirsin. Yani kirası ama şu an bakıyorsun kira geliri getirisi banka getirisinden çok aşağıda Ahmet.
Evet.
Altının getirisinden çok aşağıda. Seninle biz burada yaptığımızda çeyreğin fiyatı tahminime göre dört bin lira falan, dört bin üç yüz dört bin dört yüz lira civarındaydı.
O, o civarda bir şeydi. Evet.
Şimdi dört bin dört yüz lira olan çeyrek bugün on bin iki yüz lira. Yani yüzde yüz artmış. Banka getirisi <laughs>
Yaramı deşme benim, yaramı deşme. Ben o zaman beş kişi tıraş edip bir çeyrek alıyordum. Şimdi herhalde bir on bir on iki kişi tıraş edip bir çeyrek alacağım.
öyle.
Nasıl olacak bu?
Öyle.
Esnafların da böyle insanların mutsuz olduğunu görüyorum yani.
Geçenlerde bir yazı okudum. Yani çok üzüldüm. İnşallah olmaz öyle bir şey. Belli bir süre sonra, artık birkaç sene sonra, belki üç beş sene sonra bir gram altın bir emekli maaşı olacak dediler. Yani bir gram altınla bir emekli bir ayını geçirecek. Ahmet, bu öngörülen şey bu.
E nasıl bir altın? Yani adam düğüne gidecek, çocuğunu evlendirecek.
Bilemiyorum yani şimdi. Şimdi daha önce bir asgari ücret biliyorsun kaç tane çeyrek alıyordu. Şimdi kaç tane çeyrek alıyor?
Evet.
Şu an herhalde iki taneyi biraz geçti. Yani iki tane alıyorsun, biraz para arttırıyorsun.
Hmm.
İki çeyrek yirmi bin liraya geçti şu an.
Evet. Evet, geçti geçti.
Asgari ücret yirmi iki yirmi üç bin lira.
yirmi iki bin lira.
Yani daha önce ben duyduklarımı sana söyleyeyim. Hesap yapan sekiz dokuz çeyrek, on çeyrek zamanını görmüş insanlar.
Ya ben abi çok iyi hatırlıyorum.
Yani sana demek istediğim şu. Bir çeyreğe düşebilir asgari ücret.
Ta-
Emekli maaşı da bir gram altına düşebilir. Öyle söyleyeyim sana.
Yani doksan yedi yılında ben her gün kalfa olarak çalışıyordum. Bir çeyrek alıyordum. Her gün bir çeyrek alıyordum.
Evet. Evet.
Yani evleneceğim zaman böyle bir baktım çeyreğim var yani.
Evet.
Ya abartı değil yani, bir kase çeyreğim vardı benim yani.
Evet. Ben çok iyi bilirim. Biriktirdiği altınları getiren senin gibi emekçi arkadaşlarımız gelirlerdi. Biriktirmiş altınını iki sene, üç sene, dört sene ya araba alacak ya ev alacak. Bir pozisyon vardı.
Evet.
Şu an yani bir insanın şu an bu maaşlarıyla yani ayda bir çeyrek hiçbir şey harcamasa, ayda bir çeyrek birikse yılda on iki çeyrek yapar. Ne alabilir? Yani tabii, yani evet biraz e, tabii bu sadece Türkiye'de değil.
Yok ya, işler acısı.
Dünyada bu kriz var.
Evet.
Yani sadece bizde olan bir şey değil. Fransa'da insanlar ayaklanıyorlar. Yani orada da belli bir sıkıntılar var.
Evet.
Almanya'da da sıkıntılar var. Yani bu sıkıntı şu an dediğim gibi kriz öncesi bence son şeyler. Bu artık bundan sonrası bir tsunami olacak. O tsunami'den sonra her şey düzelecek gibi geliyor. Bir düzeltme gelecek gibi geliyor bana.
Düzelecek diyorsun. İnşallah. İnşallah. Caner Bey, altını en çok hangi ülkeler alıyor?
Şimdi altını en çok hangi ülkeler alıyor? Yani şöyle söyleyeyim, hazine olarak mı soruyorsun yoksa halk olarak mı soruyorsun? Halk olarak soruyorsan Türkiye çok altını seven bir ülke.
Evet. Evet.
Hindistan altını çok seven bir ülke. Ama hazine olarak soruyorsan yani Çin son bir senedir çok altın alıyor. Tabii. Şimdi Çin'de e, ama şöyle bir şey var.
Bu Çin zaten var ya, herkesin başına bela olacak. Çinli arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın ona göre.
Çin'de te- <laughs> Çin niye alıyor? Çünkü Çin'in çok büyük getirisi olan satışları var. Yani adamlar dünyaya ürün satıyor ve bunun karşılığında dolar alıyordu.
Evet.
Dolar rezervleri Amerika'dan fazlaydı. Yani hakikaten Amerika'nın hazinesinden daha fazla dolar rezervi olan bir ülkedir. Şimdi tabii Amerika-Çin ekonomik savaşları başlayınca Çin de elindeki Amerikan dolarını altına çevirmeye başladı. Orada da tabii onlar bir risk görüyorlar. Onlar da bir risk görüyorlar. Onlar da çok kurnaz adamlar. Yani tabii Çin'de olsun, Amerika'da olsun çok kurnazlar.
Çin değil mi?
Şimdi Amerika'nın işine geliyor doların güçsüz kalması ama Çin elindeki dolarla piyasadan altın çekiyor. Gümüş de alıyor, altın da alıyor. Şu an değerli metal madenleri topluyorlar. Ben sana söyleyeyim yani şurada e, toplamasının nedeni zaten görüyorsun bilançolarda bu var.
Evet.
Her Merkez Bankası'nın bilançolarında her şey resmidir. E, ne kadar altını, ne kadar gümüşü, rezervi var bellidir zaten. Ama Amerika almıyor. İlginç bir şey. Amerika altın alımı yapmıyor.
Evet.
Zaten dünyanın en büyük altın rezervi Amerikan hazinesinde. Tahmine göre sekiz bin ton civarında bir e, rakam diyorlardı. Yani çok büyük bir rezerv bu aslında. Amerika niye almıyor? Bazıları diyor ki Amerika daha da fiyatlanmasını bekleyip orada boşaltacak deniyor. Ben buna kesinlikle inanmıyorum. Elindeki en büyük güç hazinenin altındır. Böyle altını bir inat uğruna ya da şey uğruna piyasayı bozacağım uğruna elinden çıkaracağına kimseye inanmıyorum.
Trump yapar ama.
E, yapabilir.
Yani Trump elindekilere boşaltsa bugün herhalde yarı yarıya düşer mi altın?
Trump, bu Trump'ın verebileceği karar değil. Orada daha değişik bir sistem var. Orada hani tek adam gibi gözüküyor ama tek adam orada yok.
Hmm.
Mesela bugün Amerika'da kapandı. Amerika kapandı. Niye kapandı? Çünkü Cumhuriyetçilerle Demokratlar arasındaki anlaşmazlık ülke kapandı şu an. Yani o yüzden Trump'ı tek başına verebilecek karar değil. Orada çok büyük daha üst akıl ve üst şey var.
Evet.
Sistemde Trump'ı tek başına verecek karar yok orada.
Anladım. Caner Bey, yatırım için gümüşü mü önerirsin, altını mı önerirsin?
Sepetimizde gümüş de olsun, altın da olsun. Yani gümüşün değişik bir özelliği oldu. Gümüş eskiden çok yatırım aracı olarak görünmeyen bir madendi.
Evet. Şimdi herkes tarafından konuşuluyor.
Yani şimdi ne diyorum sana, bugün gümüş bulamadım. Yani üç kilo gümüşü bugün müşterimize alamadık. Adana'da yoktu. İstanbul'da aradım, İstanbul'da da gümüş yoktu. üç kilo gümüş çok büyük para değil aslında. Çok büyük bir rakam da değil. Ama yoktu. Müşterime dedim ki yani gümüş yok. Gel sana altın verelim. Tamam abi dedi, altın verdi de o zaman dedi.
Evet. Ne demek oluyor bu? E, az olan şey değerlidir diyor.
Yani Çok vardı. Gümüş aslında gümüş stokları, gümüş rezervleri çok fazlaydı. E dediğim gibi biriktirme ya da bir yerde stoklama durumu var. O stoklama durumundan dolayı şu an bulunmuyor. Ne olur? Daha artar mı? Daha düşer mi? Geçen seneyle bu sene arasında yaklaşık yüzde yüz on prim yaptı.
Çok ciddi bir rakam.
Gümüş çok yaptı, evet.
Çok ciddi bir rakam.
Yani altın yüzde seksen beş civarında yaptı. Gümüş yüzde yirmi daha fazla yaptı.
Evet. kırk üç yıllık kuyumcu Caner Değirmencioğlu ile birlikteyiz. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yatırım için hangi tür altın alalım?
Yani şimdi kuyumcuya gittin.
Evet.
Altın alacaksın. Aklında yatırım varsa ilk alacağın şey gram altın olabilir. yirmi dört ayar gram altın satışı yapıyoruz. Artı yirmi iki ayar Cumhuriyet altınımız var. Cumhuriyet altını her zaman kendini koruyan bir. Bileziklerimiz var. İçi dolu bilezik. Zaten halkımız bunu çok iyi biliyor. Bizim bunu müşteriye anlatmamıza gerek yok. Müşterimiz o kadar akıllı ki. Bizim Türk insanı, özellikle Türk kadını altın konusunda hepimizden akıllı. Yani kuyumcudan da akıllı. Bir kuyumcu kadar inan aklı var. Neyi alacağını çok iyi bilir.
Biliyor değil mi?
Evet, çok iyi bilir.
Caner abi, kuyumcuya gelip de en komik gördüğünüz soru ne sizin için?
Şu sıralar en komik ben şeyi görüyorum. E, müşteri geliyor diyor ki işte Cumhuriyet altını kaç lira? Müşteriye soruyorsun alış mı satış mı? Hem alış hem satış diyor. Ben burada <laughs> tabii çok hani hem bir müşteri hem alıp hem satmaz. Kuyumcu da bundan çok gıcık alır. Onu söyleyeyim sana.
Evet.
Ha müşteriye şöyle söyle kuyumcuya de ki merhaba Cumhuriyet altını kaç lira şu an de. Benim alışım kaç lira de. Sorarsın. Sonra satışını sorarsın. Hem alırım hem satarım ya da hem alış fiyatını hem satış fiyatını ver dediğin zaman kuyumcu orada biraz kullanıyor. <laughs> Evet kullanıyor.
Kullanıyor değil mi? Abi arada ne kadar var?
Arada şöyle söyleyeyim sana yine çok az var. Yani bugün şu an Cumhuriyet'te kırk bin lira Cumhuriyet altında dört yüz beş yüz lira altı yüz lira civarında bir kâr marjı var.
kırk bin liralık bir...
İnan sana şöyle söyleyeyim, bazen kuyumcu bunu sattığı zaman aynı anda yerine o koyamıyor. Bazen iki yüze düşüyor bu para.
Peki satmak işinize geliyor mu şu ara?
Ya yerine doldurabilirsen tabii ki satacağız. Bizim işimiz bu zaten, satmak. Yani sen şimdi gelip de müşterinin vitrinde altın varken ben altın satmıyorum diyemezsin. Ya da kasanda para varsa altın almıyorum diyemezsin. Sen, senin ticaretin bu zaten.
Evet.
Müşteri zaten senin yanına o yüzden geliyor. Altın almak ve altın satmak için.
Çok teşekkür ederiz Caner Bey. Ahmet Uluçay ile Kes Tıraşı programının sonuna geldik.
Rica ederim.
Başka bir programda görüşmek üzere.
İnşallah. Herkese bol bol bereketli yıllar diliyorum. Bereketli günler diliyorum. Herkes tabii ya altından da olsun, her şeyden olsun.
Bereketli altınlar mı diyorsun?
İnsanlarımız gülsün, eğlensin, mutlu olsun istiyoruz.
Evet.
Bereketli olsun. Hayatımız bereketli olsun inşallah.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.